Sen bugün iyice aştın kendini Mehmetcan. Önüne geleni sakatladın ya, evden sürekli yaralı taşıdılar oğlum, derdin ne senin?
Derdim falan yok benim anne.
O elindekini bırak. Bırak bana bak. Kime diyorum ben ya? Bırak o elindekini. Bana bakar mısın? Ha öyle mi? Sen benimle birlikte Londra'ya geliyorsun. Anlaşıldı mı?
Sinem canım.
Bir dakika. Oğlum niye böyle yapıyorsun? Ha? Sen böyle bir çocuk değilsin Mehmetcan. Böyle bir çocuk değilsin oğlum sen. Bak ben İngiltere'den çok güzel bir iş teklifi aldım bir tanem. Sen de okulun bittiği zaman benim yanıma geleceksin, tamam mı? Bak böylesi ikimiz için de çok daha iyi olacak.
Anne. Peki ya benim babam ne olacak? Benim hala bir babam var. Unuttun herhalde.
Delireceğim ben Arzu'ya. Vallahi yok, kırdım kafayı yani.
Alo Mehmetcan.
Alo baba. Annem bir şey söylüyor burada.
Ne söylüyor oğlum?
İngiltere'ye gidiyormuşum ona. Ayrılıyormuşum senden. Yok öyle bir şey değil mi baba? İzin vermezsin buna değil mi?
Hayır tabii ki de vermem. Sen sakin ol.
Annem öyle demiyor ama işte demiyor.
Oğlum annenin kafası karışık bu aralar biraz siniri bozuk. O yüzden sen onu aldırma tamam mı? Ben senin hiçbir yere gitmene izin vermem aslan oğlum tamam mı?
Sen ver bakayım şunu bana. Çık.
Bırakmam seni. Duyuyor musun beni?
Allah Allah, vermezsen ne yaparsın? Söyle, sen izin vermesen ne yaparsın ya?
Sinem.
Sen bana baksana. Ben sana bu çocuğu böyle bırakmadım Ali. Ben burada çocuğu disipline etmeye çalışıyorum. Tekrardan yeni bir şey kurmaya çalışıyorum.
Ee, disiplin disiplin tutturmuşsun bir disiplin diye. Hangi çocuk babasından ayrılınca disipline giriyormuş anlamadım ki. İzin vermiyorum kardeşim ben buna. Vermiyorum izin.
Yapma ya. Senden izin isteyen kim? Çocuğun velayeti bende.
Ya yemişim velayeti Sinem.
Ha sen beni tehdit mi ediyorsun şimdi?
Sinem. Bak rica ediyorum. Lütfen diyorum. Lütfen beni çileden çıkarma. Lütfen benim içimden hayvan çıkarma!
Ne olur ya? Ne olur içinden bir canavar çıkarsan ne olur ya? Elinden geleni ardına koyma o zaman Ali.
Of! Of! Telefon.
Anne. Babama bağırma, birbirinize bağırmayın ne olur. Söz piyano çalmayı öğreneceğim. Hatta dünyada kadar müzik aleti varsa onları da çalmayı öğreneceğim. Ders çalışacağım. Bir de hiç televizyon izlemeyeceğim. Ama sen babama bağırma. Babam da sana bağırmasın.
Hah, hoş geldin Ali. Yemek ısıtayım size.
Yok anacığım, yedim ben bir şey, sağ olasın.
Ali hoş geldin oğlum.
Hoş bulduk baba.
Babayın bir sürprizi var size.
Hayırdır?
Bir de sürpriz oldu gerçi ya.
E anlatın hadi.
Bir çiftlik aldım Beykoz taraflarında.
Ya.
Hayırlı olsun. Çok sevindim.
Ya dedim ki bir ayağımız İstanbul'da. Oğlumuz, torunumuz İstanbul'da. E onlar bize gelemiyor. Biz onlara gidelim dedim. Sen beni dinlemiyorsan Ali.
Ne oldu oğlum?
Güya sevinçle haber getirdik. Eteklerimizi zil çala çala.
Kusura bakma baba. İnsanda sevinecek hal bırakmıyorlar ki.
Ne oldu oğlum?
Ne olacak ana Sinem? Bu sefer de tutturmuş Memocan'a Londra'ya götüreceğim diye.
Kesin kararlı mıdır?
O, o olmaz öyle şey. Yok ben yapamam Ali. Ben çiftlik aldım ona. Ata binecek benim torunum.
Baba.
Yok yok. Eğer torunumu alıp götürürlerse biri gelsin vursun beni.
Ağam kendine gel.
Baba sana söz, oğlumu kimse bir yere götüremez. Söz. Torununu kimse bir yere götüremeyecek. İzin vermeyeceğim baba buna. Yemin ederim izin vermeyeceğim.
Gelebilir miyim yanına? Kayar mısın?
Küs müyüz? Seni üzdüm mü anneciğim? Ha? Özür. Çok özür dilerim. Anneler böyle yapıyor arada sırada. Ben de yapıyorum. Yıkıyorum, döküyorum, kırıyorum, üzüyorum. Biliyorum. Ama istemeden yaptım. Sen ben buraya nasıl geldim biliyor musun? İngiltere'den. Öykünü okuyunca. Nasıl korktum, nasıl endişelendim.
Hatta dedim ki, boş ver her şeyi Sinem. Oğlun nerede yaşamak istiyorsa orada yaşa. O nerede mutlu olacaksa. Ama sonra gördüm bir tane.
Neyi gördün?
Burada kalmak bizim hayrımıza olmayacak oğlum. Orada çok güzel bir geleceğin olabilir. Burada her şey sarpa sarıyor işte. Birlikte gitmek iki. İnan bana. Bak inan. İkimiz için de çok iyi olacak. Anlıyor musun beni?
Hayır, hiç anlamıyorum. Ben babamla kalmak istiyorum. Senin de bizle kalmanı istiyorum. Bunu istemekten de hiç vazgeçmeyeceğim. Şimdi sen beni anlıyor musun?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.